Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü suresi Nur suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Suratun bir sure enzelnaha onu indirdik ve faradnaha ve onu farz kıldık ve enzelna ve indirdik fiha onda ayatin beyinatin apaçık ayetler leallekum umulur ki siz tezekkerun düşünürsünüz, öğüt alırsınız diye. Ezzaniyetu zina eden kadın ve zani ve zina eden erkek feclidu vurun, dövün değnekle, dövün anlamında kulle vahidin her birine minhuma o ikisinden hem erkeği hem de kadını değnekle dövün veya değnekle vurun mi'ete celdetin e, yüz değnek vurun. Ve la te'huzkum sizi almasın bihima o ikisi hususunda re'fetun bir acıma, bir acıma re'fet sizi tutmasın. Fi dinillahi Allah'ın hükmü konusunda, dini konusunda, Allah'ın uygulamaları konusunda, kanunu konusunda da diyebiliriz. İn kuntum tu'minune billah eğer Allah'a iman ediyor olduysanız vel yevmil ahiri ve ahiret gününe inanıyorsanız sizi bir acıma tutup da e, o yüz değnek vurmaktan geri durmayın. Vel yeşhed ve şahit olsun azabehuma o ikisine uygulanan azaba yani cezaya taifetun bir grup minel müminin müminlerden bir topluluk da e, bu cezalandırmaya şahit olsunlar. Ezzani zina eden erkek la yen nikahlamaz illa ancak zaniyeten zina eden bir kadın. Yani zina eden erkek zina eden kadın dışında başkasıyla evlenemez. Ev veya müşriketen şirk koşan bir kadından başkasıyla evlenmez. Ve zaniyetu ve zinakar bir kadın da la yenkihuha onu da nikahlamaz, onunla da evlenmez. İlla ancak zanin zina eden bir erkek.
Yani e, zinakar bir kadın da zinakar bir erkekten başkasına layık değildir. Onunla evlenmez, evlenemez. Ev veya müşrikun ya da bir müşrik erkekle evlenebilir. Ve hurrime zalike, bu haram kılınmıştır. Alel müminin, müminlere zinakar erkeklerle veya zinakar kadınlarla evlenmek haram kılınmıştır müminlere. Vellezine, o kimseler ki yermûnel muhsanati, mu yermûne atıyorlar el muhsenati, iffetli kadınlara. Burada attıkları şey iftira. İftira, namuslu kadınlara iftira atan. Thümme sonra da lem ye'tu bi erbe'ati şuhedâ, dört şahit getirmeyen kimseler. Fecliduhum, onlara da vurun, onları da değnekle dövün. Ne kadar? Temanine celdeten, seksen değnek vurun onlara da. Zina edenlere yüz değnek ama zina iftirasında bulunan, zina isnat eden ama bunu da ispatlayamayan, dört tane şahit getiremeyenlere de seksen değnek vurun. وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ, onlara kabul etmeyin şehadeten, şahitlik, yani onların şahitliğini de ebeden, ebedi olarak kabul etmeyin. Ve ulaike, işte onlar humul fasikun, fasıklardır, yoldan çıkmış olanlardır. İllellezine tabu min ba'di zalike, bundan sonra tevbe etmiş olan kimseler hariç. Evet, daha önceden belki ahlaksızlık yapmış olabilir, zina etmiş olabilir veya zina iftirasında bulunmuş olabilir ama tevbe edip halini düzelttiyse ve eslahu, ıslah olduysa fe innallâhe, şüphesiz Allah gafurun rahim, çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Yani o zaman e, bu yasaklar kalkmış oluyor. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ, eşlerine atfedenler, atanlar demek, e, atfedenler yani zina isnadında bulunanlar, velem yekun lehum şuhedâ'u, ve şahitleri olmayan kimseler, illa enfusuhum, kendilerinden başka da şahitleri yoksa, fe şehadetu ehadihim, onların her birinin şahitliği erbe'u şehadatin, dört şahitliktir billahi Allah'a. Yani Dört defa Allah'a şahitlik ediyorlar. Yemin ediyorlar. İnnehu şüphesiz onlar lemine sadıkîn, doğrulardan olduklarına dair Allah'a e, şahitlikte bulunuyorlar. Allah şahidimizdir diyerek şehadette bulunuyorlar. Yemin etmiş oluyorlar. Vel hamisetu ve beşincisi, o dört şahitlikten sonra beşinci kez de enne la'netallahi, Allah'ın laneti aleyhi, onun üzerine olmasını istiyorlar. İnkâne minel kâzibîn, eğer yalan söyleyenlerden iseler. Eğer sözlerinde yalan söylemiş iseler Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyorlar. Ve yedra'u anhal azab, bu şekilde azabı bu kendisinden savuyor. Cezayı düşürüyor. Azabı yani cezayı ondan düşürür. En teşhede şahitlik etmesi, erba'a şehadatin, dört kez şahitlik etmesi, yemin etmesi billahi Allah'a, kadın için bu da. Çünkü teşhed kelimesi yeşhed teşhed müennesi gösteriyor. İnnehu şüphesiz leminel kâzibîn, eğer yalan söyleyenlerden olduğuna, yani kimin burada kâzibin müzekker olduğuna göre kadın da dört kez ben böyle bir fiili işlemedim, ee, Allah şahidimdir ki bu adam yalan söylüyor demiş oluyor. Bu adam yalancılardandır. Vel hamisete, beşincisinde ise enne gadaballahi, Allah'ın gazabı aleyha, o kadının üzerine olmasını, kendi üzerine olmasını istiyor. İn kâne mines sadıkîn, eğer o erkek doğrulardan ise, adam doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı, laneti benim üzerime olsun diyor. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ, Allah'ın e, lütfu, fazileti sizin üzerinize olmasaydı ve rahmetuhu, ve onun rahmeti sizin üzerinize olmasaydı ve ennallâhe, ki Allah tevvabun hakim, çok tevvaptır, tevbeleri kabul eden ve çok iş yaptığı her işi hikmetle yapandır. Yani ya Allah'ın fazlı, lütfu sizin üzerinize olmasaydı, yani haliniz nice olurdu anlamında. Dolayısıyla Allah'ın rahmeti e, çok büyüktür ve Allah tevbeleri çok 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 kabul eden ve yaptığı her işi bir hikmetle yapandır.